Ondan sonra ben doktorum.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Sonic ikideki yüzde yüz kimyasal içermez başarısını nasıl alabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar.
Gel. Böyle
Bu arada kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, eğer kanala abone olursanız bildirimleri açmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bir tane de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bunların hepsini yaptıysanız videoya geçiyoruz. Arkadaşlar bu başarıyı alabilmek için
kullanamazsın. O laboratuvarda benden saklıyorsun.
Chemical Plant Zone'un birinci ve ikinci kısmında
Şu anda sen
o kimyasal sıvıya girmemeniz lazım arkadaşlar.
bunlar benim.
Öyleyse ne diyoruz arkadaşlar? Haydi başlayalım.
Sen şimdi beni bayıltarak ama kafanı kullanmayacaksın.
<clears throat> Arkadaşlar birinci bölümde zaten hiç kimyasal sıvıya girmiyoruz. Sıvıya girmiyoruz. O yüzden şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci yerdeyiz.
Ve aldık arkadaşlar. <coughs>
Malum aylarca uyuyacaksın. Ah, seni bu kadar uzun süre görememek çok üzücü olacak gerçekten. İyi geceler Bobo.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, eğer kanalıma abone olursanız zaten yükleyeceğim yeni videolardan anında haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bir tane de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Haydi hoşçakalın.